Felaha kavuşmanın bir tane söyle, onunla işi bitirelim. Anlayamadım, söyle bakayım. Bir tane. Bak bir tane söyleyeceğim sana. Bununla işi bitireceksiniz. Bak iki tane demiyorum, kaç tane? Bir tane. Bak dikkat et, bir tane. اَلَّذ۪ينَ هُمْ ف۪ي صَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ. Bak bir tane söyleyeceğim sana. Bununla neyi bitiriyorsun? Nedir o? Namazlarında onlar huşu üzeredirler. Dikkat üzeredirler. Huzur üzeredirler. Namazları onların kıymetlidir. Allah katında kıymetlidir. Gerçekten kabule şayandır. Kaliteli namaz kılarlar. Şunu hallet. Kad eflehal müminun. O zaman felaha kavuştu diyor Mevla Teala bunlar. Bir tane dedim sana. Kaç tane? On tane saymadım ben. Kaç tane? Bunu yapıyorsun. İşi bitiriyorsun. E hocam işte ya bırak bu işleri.